Merhaba arkadaşlar, tesettürlü hanımlar için bir takım tarçın renginde. Ön farvelaları bu şekilde çok şık duruyor. Kol detayımız yine bu şekilde. Ürünümüz 44 beden. Arka kısmını da görelim. Arka kısmında kolay giyinmek için böyle düğmesi var. Kumaş kendinden böyle hafif simli gibi bir kumaş. Renk tam olarak şu an gözüktüğü gibi. Tam tarçın rengi. Alt pantolonu da gösterelim. Pantolon da bu şekilde salaş kesim. Tesettürlü hanımlar çok rahat tercih edebilirler. Bel kısmı lastikli. 44 beden. Şöyle gösterelim tam takım olarak. Ürünü bu şekilde tam takım olarak görebilirsiniz. Çok rahat bir kumaşı var. Yazlık kullanım için uygun. Alan arkadaşa hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın.